Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir vlog başlatmıyorum. Çünkü bugün çok çok mutluyum. Bugün YouTube'daki ilk paramı çektim arkadaşlar. Yani ilk maaşımı almış oldum. Ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. YouTube'a nasıl başladım, başlama hikayem ve YouTube'dan nasıl para kazanılır, neler yapılması gerekiyor, bununla alakalı güzel bilgilendirici bir video olsun istedim. Eğer benim gibi başlamak isteyenleriniz varsa umarım bu video sizlere faydalı olur. Öncelikle YouTube'da nasıl para kazanmaya başladım, hemen size bununla başlayayım. Aslında ben para kazanmaya başlayalı bir üç ay kadar oldu. Ama buradaki paramı tabii ki çekmedim arkadaşlar. Yani üç aylık bir paramı biriktirmiştim. Şöyle ki biriktirdim. Zaten elimde hazır bir para olduğu için o paraya ihtiyacım yoktu ve tahmin edebiliyorsunuzdur. Orada çok büyük bir meblağ birikmiyordu. İzlenmeme göre beni motive edici bir para birikiyordu ve gün geçtikçe bu para artıyordu ve ben gerçekten çok çok mutlu oluyordum. Daha hevesli oluyordum YouTube'a videolar yüklemek için. Sadece dediğim gibi motive edici bir meblağydı. Yani günlük, e, harçlığınızı çıkarabileceğiniz bir, yani alışverişinizi, market masraflarınızı giderebileceğiniz bir meblağ değildi. Ama tabii ki de gün geçtikçe bu para arttı. Ve bu üç aylık süreçte biriken paramı bugün çekmiş bulundum. Bir de bu paranın yasal hale gelmesi gerekiyordu. Yani benim bir şirket kurup bu paranın vergisini ödemem gerekiyordu. O yüzden bu süreci de bu şekilde değerlendirdim arkadaşlar. Yani vergi dairesine gittim, bir şahıs şirketi kurdum ve bu paranın vergisini ödemek istediğimi beyan ettim. Zaten bu olmadan da YouTube'dan para çekemiyorsunuz. Çekebilirsiniz ama legal olmuyor arkadaşlar. Yani yasal olmuyor. Tüm o yasal süreci sizlere birazdan anlatacağım. Öncesinde bugünkü çektiğim ilk paramla, yani ilk maaşımla ne yaptığımı sizlere göstermek istiyorum. Böyle gittim kendime bir yüz dolar aldım arkadaşlar. Tabii ki de para T L üzerinden yatıyor. Ben kendime böyle yastık altı bir yatırım olsun diye yüz dolar aldım. Birazcık param kaldı. O paramı da, e, Emrah'ı ve ailemi yemeğe götürmek istiyorum. Onlara yemek ısmarlamak istiyorum. Bir de videoma katkıda bulunan birçok kişi oldu. Beni destekleyen birçok kişi oldu. Bu konuda da bana yardımcı oldukları için onlara böyle ufak tefek minik hediyeler almak istiyorum. Tabii yani bunlar çok büyük hediyeler değil. Artık çam sakızı çoban armağanı boyutunda bir kısmını buna ayırdım. Kalan kısmı da, yani kafamda hesap ettiğim kısmıyla da bu şekilde kendime bir yüz dolar aldım. Yani YouTube'dan ilk yatırımımı yapmış oldum.
Peki ben bu parayı nasıl kazandım? Hemen sizlere anlatayım. Aslında ben YouTube'a başlayalı, e, bir sene oldu. Yani geçen yıl ben YouTube'a birçok video yükledim. Yani çok fazla olmasa da dört beş tane video yüklemiştim. Geçen sene ben bu videolara başladığımda hobi olarak başlamıştım. Yani bir para kazanma içgüdüsü yoktu. O yüzden belki de bir hırsım, hevesim yoktu, bilemiyorum. Videolarımı yükledikten sonra bayağı bir uzun dönem, yani bir altı ay kadar ara verdim. YouTube'da da şöyle bir kural vardı. Eğer para kazanmak istiyorsanız bin aboneye ulaşmanız gerekiyor ve dört bin saati doldurmanız gerekiyor. Sanırım şu anda da hala aynı. Ben o sırada dört bin saatimi dolduramadım ama bin aboneye ulaşmıştım. dört bin saatimi doldurmama da çok az bir zaman kalmıştı aslında. Yalnız ben altı ay kadar ara verdim. Daha sonrasında dedim ki Göksu, yani hani yapmıştın, devam etmelisin bence. altı ay sonra yine YouTube'a iki üç tane video yükledim ve tekrardan ara verdim. Yani büyük bir istikrarsızlık vardı aslında. Yine dört bin saatimi dolduramadım o iki üç videoyla. Çünkü artık o kazandığım bin takipçi beni unutmuştu ve izlenmelerim böyle gün içerisinde yirmi, otuz, kırk bu şekildeydi. Yani ilk baştaki kazandığım o bin takipçiye de ulaşamıyordum. Yani yok gibi bir şey olmuştu benim için ve gün geçtikçe de zaten takipçilerim çok düşmüştü, yani azalmıştı. Her gün yenilediğimde sayfayı sürekli takipçi çıkıyordu. O anda ilerlemek istemediğimi düşündüğüm için belki de çok önemsemedim ve hırslanmadım. Aslında kendi içimde çok fazla ilerlemek istiyordum. Sadece bunu yapamayacağımı düşünüyordum. Yani çok fazla utangaç olduğumu, çekindiğimi ve bu işte başarılı olamayacağımı düşünüyordum. O sırada o şekildeydi. Ve yüklediğim videolardan da mutlu olmuyordum. Geriye dönüp baktığımda, izlediğimde sevmiyordum. Diyordum ki yani burada biraz daha şöyle konuşabilirdim, şu şekilde tanıtabilirdim, şöyle yapabilirdim. Yaptığım editlerden hiç hoşlanmıyordum, sevmiyordum. Yani geriye dönüp baktığımda bu şekilde bir izlenim vardı. Ve dedim ki galiba ben YouTube'da yapamayacağım, ilerleyemeyeceğim. Bu yüzden de kendimi hep başka şeylere yordum ve başka hedeflerim, başka düşüncelerim olmuştu. YouTube üzerinden ilerleyemiyordum. Bu benim yedi sekiz aylık bir sürecim oldu. yedi sekiz ayım çöpe gitti, yani öyle söyleyeyim. O yedi sekiz ay içerisinde hiçbir şekilde para kazanmadım ve gün geçtikçe de abone kaybetmiştim. Bu tamamen benim motivasyonumu bozan bir durumdu. Daha sonrasında tabii ki ben geziyorum, dolaşıyorum, yemek yemeye gidiyorum, bir yerleri keşfediyorum. Hep içimden diyorum ki Göksu, aslında buralara video çeksen, vloglasan o kadar güzel olur ki insanlara burayı tanıtsan etsen. Sonra hmm, yok yapmayacağım, yapamıyorum. Bu kafalara girdiğim için, bu düşüncelerden çıkamadığım için bir türlü kendimde bir istikrar yaratamadım YouTube konusunda.
Günlerden bir gün oturdum ve dedim ki Göksu böyle olmayacak. Yani sen her zaman aklında ve içinde YouTube yapmak var ve utangaçlığın, çekingen olman senin önüne geçiyor. Yani bunu yapmamalısın diye kendimle konuştum. Tekrardan YouTube'a video yüklemeye karar verdim. Yani bu yaklaşık üç ay önce oluyor arkadaşlar. üç ay önce YouTube'a yeniden video yükledim ve sanırım şans benden yana oldu ve birçok destek de aldım. Aldığım destekler doğrultusunda da bir kitle elde etmeye başladım. Önce günde beş tane yorum, daha sonra on tane yorum, daha sonra yirmi tane yorum. Yani bu ilerleyen düzeylerde ve izlenmelerim artmaya başladı. dört bin saatimi doldurmama çok çok az kalmıştı. on yedi gün içerisinde dört bin saatimi doldurdum. Yani üç ay önce video atmaya başladım. O sırada tabii ki de geçen yılki videolarım silinmeye başlamıştı. altı yüz saatim vardı. Normalde daha yüksek bir saatim vardı ama bu dört bin saat bir yıl içerisinde dolması gerektiği için birçok izlenme saatim düşmüştü, silinmişti. on yedi gün içinde şans öyle bir benden yana oldu ki ben dört bin saatimi doldurdum. Yani yedi sekiz ayda yapamadığımı on yedi gün içinde yapmış oldum. Tabii ki bu bana çok güzel bir motivasyon oldu. Güzel de böyle minik bir kitle elde ettim. Yine dediğim gibi bu da çok güzel, beni motive edici bir durumdu. Ve ben video yüklemeye devam ettim tabii ki de. dört bin saatim dolduktan sonra e, yapılması gereken birçok işlem vardı. İşte AdSense hesabı açmak, bunu bağlamak, işte Google'dan bir mektup gelmesini beklemek, daha sonrasında vergi dairesine gidip şirket kurmak, işte bu kazandığım paranın vergisini ödemek gibi birçok işlemler olacaktı. Bu süre zarfında da ben paramı çekmedim, yine tekrardan söylüyorum. Hiçbir şekilde çekebilirdim de arkadaşlar. Ee, bu süre zarfında para çeken insanlar oluyor. Yani bunları ben hep duydum. Ama ben çekmedim. Her şeyin yasal olmasını istedim. Ve güzel de oldu benim için. Galiba bereketli de oldu. Dediğim gibi yani çok büyük bir meblağ değil ama güzel bir meblağ. Yani beni motive edici bir meblağ ve gerçekten de bereketli olduğunu düşünüyorum bu şekilde. Ben, e, dört bin saatimi doldurduktan sonra AdSense hesabı açtım ve AdSense hesabı açtıktan sonra artık orada kazandığım parayı görebiliyordum. dört bin saat öncesindeki videolarımdan para kazanmadım. Daha sonraki videolardan para kazanmaya başladım. Ve gün geçtikçe orada işte önce elli lira, <laughs> yüz lira, iki yüz lira bu şekilde artan bir param vardı. Bu elli lira, yüz lira o kadar düşük rakamlar ki e, bazı kişilerin motivasyonunu bozabilir. Ben de böyle gelişmedi. Çünkü ben Bu YouTube'dan para kazanmayla alakalı o kadar çok araştırmalar yaptım ki ve o kadar üzücü, e, videolar izledim ki işte bin izlenmeye on bir lira gibi çok komik rakamlar duymuştum ve dedim ki yani buradan galiba insanlar nasıl yani para kazanabiliyor? Para kazanılması çok zor bir yer gibi duruyordu. İzlediğim videolarla alakasının olmadığını gördüm. Çünkü gerçekten YouTube algoritması çok farklı çalışıyor. Yani, e, video başına izlenmesine göre para vermiyor. Bu yorumlarla alakalı, içerikle alakalı, işte abone durumuyla alakalı, tamamen bunlarla alakalı her videoda farklı bir rakam ödüyor. Bende de o şekilde gelişti. Yani bu elli lira, yüz lira, bir gün oldu ki beş yüz lira ve gerçekten inanılmaz mutlu oldum ve gerçekten çok çok motive olmuştum. Yani YouTube'da da çok büyük bir istikrar gerekiyordu aslında ve ben bunu ilk başlarda kendimde yakalayamadım. Şu anda geriye dönüp baktığımda e, boşa geçmiş bir sekiz ay görüyorum gerçekten. Çok çok öncesinden bu parayı kazanabilirdim. İstikrarlı olabilirdim, devam edebilirdim. Şu anda kitlemi arttırabilirdim ama maalesef öyle yapmadım. Bu istikrarsızlığımla elimdeki olan o minik kitleyi de kaybetmiştim o sırada. Yani gün geçtikçe çok fazla takipçi kaybediyordum. Yani üç ay video atmıyordum. Daha sonrasında video atıyordum. altı ay video atmıyordum. Daha sonrasında video atıyordum. İnsanlar bir anda bu kim? Biz abone olmuşuz ama bu kim diyebilirlerdi. Çünkü zaten o kadar fazla videom da yoktu. Benim üç ay önce kendime yaptığım en güzel iyilik sanırım istikrarlı olmak oldu. Zaten birçok YouTube, YouTube'a başlama videosu izliyorsanız orada da birçok insan söylüyor. YouTube kesinlikle istikrar işi. YouTube'un bir dezavantajı kesinlikle ilk başlarda başladığınız dönemlerde para kazanmaya yani ekstra bir işinizin daha olması gerekiyor. Çünkü ilk kazandığınız para bir evin ihtiyacını karşılayacak boyutta olmuyor maalesef. Yine de bu moral bozucu bir rakam değil. Gerçekten benim için öyle oldu. Yani hiç moralim bozulmamıştı. Ben YouTube'a bu şekilde başladım. Umarım siz de başlamak istiyorsanız bir an önce hemen harekete geçersiniz ve benim o ilk baştaki yaptığım o hatayı yapmazsınız. Size yani verebileceğim en büyük tavsiye bu olacak. Şimdi size biraz yasal prosedürden bahsedeyim. dört bin saatimi doldurduktan sonra bir AdSense hesabı açmam gerekiyordu ve bu AdSense hesabı YouTube'uma bağlamam gerekiyordu, Google hesabına. Ve bu işlem gerçekten birazcık, e, karmaşık bir işlem. Çünkü o anda hemen onay vermeyebiliyor. E, birkaç defa denemeniz gerekiyor ve birkaç defa denemeden sonra hata da verebiliyor. Yani AdSense, yani Google'dan ceza da alabiliyorsunuz otuz gün boyunca değişiklik yapmama cezası gibi.
E, bu cezayı ben almadım ama alan tanıdıklarım olmuştu. Gerçekten ger- çok çok can sıkıcı bir durum. O yüzden o AdSense hesabını bağlarken yanlış yapmamaya özen gösterin. Özellikle işte adresti, konumdu, mail gibi yani birçok e, şeylerinize dikkat edin onaylamadan önce. Tekrar ve tekrar okuyun. E, bir yanlışlık olmaması gerekiyor. AdSense hesabımı ben bir yanlışlık olmadan bağladım. iki üç günde hallettim, öyle söyleyeyim. iki üç gün sonra tabii ki e, artık Google'a bir mail gitmişti. Oradan da bana bir posta gelmesi gerekiyordu. Bir mektup gelmesi gerekiyordu. Yine YouTube'da birçok araştırmalarda bulundum. İşte bazı insanlar iki ayda gitmiş, üç ayda gitmiş. Bana tam bir ayda geldi. Bir ay sonra mektubum geldi ve o mektupta bir pin kodu oluyor. Bu pin kodunu bağladığım bu AdSense hesabına, yani bu AdSense hesabın devamında olan bir iş, öyle söyleyeyim. Tekrardan girmem gerekiyordu ki bu artık YouTube iş ortaklığının tamamlanması için bir ikinci tur gibi bir şeydi, öyle söyleyeyim. Ben bu pin kodunu girdikten sonra artık resmi olarak YouTube iş ortağıydım. Yani bir Google çalışanı olmuştum. Sonrasında tabii bu kazancımı vergilendirmem gerekiyor. Bunun için de vergi dairesine gittim. Vergi dairesine gittiğimde e, yine sıkıntılar yaşadım. Çünkü gerçekten sosyal medya işi çok fazla yapılan bir iş değil aslında. Her ne kadar biz YouTube'da birçok video izlesek de.
Belki
De izlediğimiz o insanlar İstanbul'da olduğu için çoğunluğu e, oradaki vergi dairesine biraz daha hızlı bir şekilde halledebilmişlerdir işlerini. İzmir'de maalesef yine vergi dairesinde biraz uğraşmış oldum. Çünkü oradaki insanlar da aslında bu konuda çok fazla bilgili değillerdi. Ee, birçok gelen YouTuber'ın, yani YouTube'a yeni başlamış kişinin vergi dairesinde vazgeçtiğini duyduk. Yani bize de öyle bir konuşma yaptılar. Vazgeçme sebepleri şu: bu kazandığımız paranın tabii bir vergisi oluyor. Bunu vergisini e, otomatik olarak banka kesiyor zaten. Ekstra da bir Bağkur ödemesi gerekiyor. Yani ödemesinin olması gerekiyor, öyle söyleyeyim. üç bin yedi yüz elli lira aylık bir Bağkur ödemesi var. Ee, bunu duyan birçok kişi de o an vergi dairesinde vazgeçmiş. Bize böyle söylediler. Bunu duymak çok üzücü oldu bizim için. Çünkü e, bizim bildiğimiz bir durum vardı. Bunu söyledik ve o an bunun gerçekleşebileceğini söylediler. O da şu: genç girişimci desteği. Yani devletin oluşturduğu genç girişimci bir destek var. Bir yıl boyunca devlet Bağkur'unuzu ödüyor arkadaşlar.
Bunu bilmeden giden, e, birçok kişi, yani İzmir'de söyleyeyim, vergi dairesinden geri dönmüş ve artık demiş ki yani YouTube yapmak o zaman çok saçma, gereksiz, çünkü, e, o kadar para kazanmıyorsun. E, hem vergi ödeyeceksin hem de üç bin yedi yüz elli lira aylık Bağkur ödeyeceksin. Bunu duyan birçok kişi o an orada, e, YouTube'u sonlandırmış. Biz bunu duyduğumuzda gerçekten çok üzüldük. Oradaki çalışanlar da bunu bilmiyormuş. Bilmeme sebeplerini anlayabiliyorum. Aslında tabii ki de genç girişimci desteğini biliyorlar. Sadece bu sosyal medya işiyle ilgilenenlerin de bu destekten faydalanabileceğini bilmiyorlardı belki de. Biz o an bunu söylediğimizde onlar da birkaç üst, e, kuruluyla artık görüşmede bulundular ve oradaki insanlar da söyledi. Evet, faydalanabilir misiniz? Biz de yeni öğrendik. Ee, ve biz bu destekten faydalandık. Yalnız bu desteğin bir şartı var. yirmi dokuz yaş, yaşına kadar faydalanabiliyorsunuz. O yüzden yirmi dokuz yaş sınırı var. Tabii eğer yirmi dokuz yaşınızı geçtiyseniz başka destekler var mı bilmiyorum. Sadece benim öğrendiğim bu. O yüzden bir yıl boyunca benim Bağkur'um devlet tarafından ödenmiş olacak. Bu da benim için şu anda biraz daha tabii ki motive edici bir şey oldu. Eğer bu destek olmamış olsaydı tabii ki belki ben de, e, iş gözüyle bakmazdım. Sadece hobi anlamında bakardım ve istikrarımı belki de biraz daha kaybetmiş olurdum. O yüzden eğer YouTube'a başlamak isteyenleriniz varsa ve yirmi dokuz yaşını geçmediyseniz eğer genç girişimci desteğinden faydalanabiliyorsunuz. E, vergi dairesine gittiğinizde bununla alakası, alakalı bilgileri yoksa bunu söylediğinizde eminim onlar da bir üstleriyle görüşüp bundan faydalanabileceğinizi sizlere söylerler. Tabii vergi dairesine gittikten sonra iş bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Devlete bağlı olan bir bankada hesabınızın olması gerekiyor. Eğer hesabınız yoksa da iki gün içerisinde açıp bunu vergi dairesine bildirmeniz gerekiyor. Böyle bir işlem daha var. Bu da son işlem. Ondan sonra bir işlem kalmıyor ve paranızı çekebiliyorsunuz. Gönül rahatlığıyla paranızı çekerken de vergisi otomatik olarak düşüyor. Ee, benim YouTube'a başlama hikayem bu şekildeydi ve, e, başımdan geçen süreçlerde böyleydi. Ben, e, bu konuda yani ilk sekiz ayda şanssız bir süreç yaşadım ama bu tamamen kendimle alakalı olan bir şey. Kendime biraz daha güvenseydim, çekingenliğimi ve utangaçlığımı bir köşeye koysaydım belki şu anda çoktan daha güzel bir yerlere gelebilirdim. Ee, o yüzden hiçbir şeyden çekinecek bir durum yok. Ee, kimseden çekinmemeliyiz. Buraya bir iş gözüyle bakıyorsak duygusal bakmamalıyız. Tamamen mantıksal ilerlemeli ve nasıl ilk işe girdiğinizde asgari ücretle başlayıp daha sonraki günlerde e, daha sonraki zamanlarda bunun artacağını bilerek daha bir hırsla çalışıyorsanız aynı şekilde YouTube'da böyle. YouTube'da ilk asgari ücretle başlamasanız da e, daha düşük ücretle başlayıp bunun yükseleceğini bilerek devam etmek gerekiyor. Ben ilk sekiz ayda dediğim gibi izlenmelerin düşüklüğünden kaynaklı, e, kitle elde edememişliğimden kaynaklı, yani iki yorum, üç yorum gelmesinden dolayı çok fazla moral e, bozukluğu yaşadım. Keşke kendime öyle yapmasaymışım. Bunu söylüyorum bugünkü Göksu'ya. O yüzden siz de eğer YouTube'da devam etmek istiyorsanız, başlamak istiyorsanız geriye dönüp keşke dememek için benim yaptığım o ilk hatayı yapmayın ve tamamen e, kendinize odaklanın, ilerleyin. Ben şu anda böyle yapıyorum. Bu kendime yaptığım en güzel yatırım sanırım. Kendime odaklanmak. Duygularımla değil artık düşüncelerimle hareket ediyorum. İlerleyeceğimi biliyorum. Umarım sizlere de bu video bilgilendirici olmuştur, faydalı olmuştur. Eğer sevdiyseniz ve bana gerçekten destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bu videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve özellikle de beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bunu her video söylüyorum. Çünkü Instagram'dan da takipleriniz geldikçe, mesajlarınız geldikçe çok mutlu oluyorum. Yani kitle elde ettiğimi gördükçe çok çok daha fazla motive oluyorum. Bu da benim için çok iyi oluyor. Eğer siz de benim bu yönde ilerlememi istiyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.